Günaydın. Günaydın.
Hı.
Ay. Maili okudun mu Osman?
Yok abi, şimdi bakıyorum.
Bayağı okunmuş senin haberdin.
Evet, ilgi çekti bayağı bir o.
Ha, toplantıda başlıyor. Ama hani mesela şuradaki habere bakıyorum. Hani senin genel anlamdaki haberleri gerçekten güzel okunmuş. Arkadaşlar yalnız yavaş yavaş benim çıkmam gerekiyor. Çünkü başka bir toplantım daha var. O yüzden hani durumun anlaşıldığını düşünüyorum. Yani daha dikkatli olun ama güzel okunuyor. Devam edelim böyle. Arden, doğum gününü kutlamak için canlı yayın yapıyoruz. İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun.